Trabzonspor'un ekonomisini yönetilebilir hale getirmek zorundayız. Ee, ben daha önce de söyledim, şimdi de tekrarlayayım. Ee, Trabzonspor gerçekten kimsenin cebine sığmaz. Trabzonspor birilerinin sürekli olarak desteğiyle değil, kendi ayaklarının üzerinde durabilecek hale gelmesi lazım. Yani ekonomisinin sürdürülebilir hale gelmesi lazım. Bunlar için de e, belli başlı çok ciddi planlamalar lazım. E, biz yaklaşık olarak, yani bu kendi kafamda tabii daha önce oluşturduğum, düşündüğüm birçok konu vardı. Yönetimdeki arkadaşlarımızla konuştuğumuz bir sürü konu vardı ama artık e, planlarımız çok net olarak hazır. Yani ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, bu konuda kimlerden destek isteyeceğimizi e, iyi biliyoruz. Çok hızlı bir şekilde e, bu konularda hareket edeceğiz. Yani ben bunu çok açık olarak söyleyeyim. Ana hedefimiz, ana hedefimiz ekonomik olarak Trabzonspor'u sürdürülebilir hale getirmek. Tabii tüm bunları yaparken Trabzonspor camiasının belli gerçekleri var. Bunları göz ardı edemeyiz. Trabzonspor her zaman yarışın da içinde kalmak zorunda. Hani ben e, Trabzonspor'u e, biz yarışmayacağız, sadece ekonomiyi düşüneceğiz demiyorum. İşimiz çok daha zor olacak. Hem ekonomiyi düşünmek zorundayım, hem altyapıyı düşünmek zorundayım. Hem de hepimizin isteği olduğu gibi bu takımı yarıştırmak zorundayım. Çünkü ben e, bu şehrin sokaklarında büyüdüm. E, Trabzonspor şehrinin ne istediğini gayet iyi biliyorum. Aynı şeyler bizim içimizde de var. Ama bunları yapmak için çok planlı, programlı hareket etmek zorundayız. Bu da benim veya yönetimimin tek başına yapabileceği bir şey asla değil. Bu Trabzonspor camiasının tüm değerleriyle bir araya gelerek yapabileceği bir şey. Burada divandan, işte Trabzonlu iş adamlarımızdan, şehrin büyüklerimizden, değerli basın mensuplarının herkese ihtiyacımız var o dönemde bizim. Ama şunun sözünü net olarak vereyim. Bu süreci çok ve çok üzerine basarak söylüyorum. Açık şekilde yöneteceğiz. Trabzonspor Kulübü ne yapıyor? Nerede ne yapıyor? Hangi projeleri geliştiriyor? Bunları düzenli olarak hem divanımızla hem sizlerle sürekli olarak paylaşacağız ve yol haritasını anlatacağız. Yani iki bin on sekiz transfer yasağı doğru, bizim dönemimiz zaten. E, altyapıdan gelen bir sürü oyuncu, bu da doğru. Ama ben şunun sürdürülebilir olduğunu ve doğru olduğunu inanıyorum. Yani Trabzonspor altyapısının bir planlaması olması lazım. Bu planlama bir transfer yasağına veya başka bir ekonomik konuya sebep olmadan sürekli olarak yukarıyı beslemesi lazım. Yani bu gerçekliği ve doğruluğu yaratmak durumundayız. Bunlar için ne yapılması lazım? Bunu dünyanın en önemli profesyonel firmalarıyla gerçekleştiriyoruz şu anda. Raporlamaları hazır. Ee, biz de dediğim gibi önümüzdeki günlerde sizlerle, basın mensuplarıyla bunları tek tek paylaşacağız ve yol, yol haritasını beraber belirleyeceğiz.
Çünkü üzerine basarak söylüyorum, bu dönemde en önemli konu camianın bir olması. Bunu aslında kongrede söyleyecektim. Yani biz tek liste olarak giriyoruz ama tek yürek çıkmak zorundayız. Tek yürek çıkarsak bu işlerin üzerinin tamamından biz geliriz. Ee, şimdilik diyeceğim bunlar. Ee, kongre tüm Trabzonspor camiasının hayırlısı olsun. Şimdi bir projenin, tabii bu anlamda, bu rakamlarda bir projenin bu kadar kısa zamanda gerçekleşmesi çok zor. Dolayısıyla bu süreci biz e, daha farklı desteklerle, yani kendi içimizde değerlendirip e, planlayıp aşacağız. Ama e, bu paralar nasıl kazanılacak, nereden kazanılacak, nereden yerine koyulacak, bunlarla alakalı çok ciddi çalışmalarımız var. Parça parça, dönem dönem biz Trabzonspor yönetimi olarak ne yapıyoruz, hangi proje üzerinde çalışıyoruz, çok açık olarak herkesi bilgilendireceğiz.
Geçmişinden bugüne başarıların altında hep altyapıya önem verildiği dönemler vardır. Şimdi bakıyoruz iki bin on sekizde belki keşke olmasaydı dediğimiz transfer yasağıyla beş altı tane milli oyuncu çıkardık altyapıda. Demek ki Trabzonspor'un altyapısına önem verildiği zaman ve orayı doğru organize ettiğimiz zaman eş dost muhabbetiyle değil, gerçekten hak edenlerin, e, oraya atanmasıyla ve başarısız olanlarla da ilişkilerin kesilmesiyle altyapı mutlaka düzene gireceği kanaatindeyim.
Abla yere koysana onu.
Evet, onu yere koy.
Hayır.